Boşa kürek çekmek. Tövbe boşa kürek çekmek. Şehirli bir kızla taşradan yetişmiş insanlar ne yapar kardeşim ya? Adetimiz ayrı, örfümüz ayrı. Bakma aynı memlekette yaşıyoruz ama aynı dili konuşmuyoruz. 2 kere 2 4. Hadi kavurma payı bırak 5. Davul bile dengi dengine demişler. Niye demişler? Atasözlerine stok olsun da kıtlık zamanında çıkarıp söyleriz diye mi demişler? Tabii ki ondan dememişler. Bir şey bilmişler ki demişler.
Demişleri cümle içinde fazla kullanırsan yıpranır.
Ne vereceğiz emmi?
250'şerden 500.
Bir dakika. İki el yıkama tek kolonya aslanım emmi.
Fark etmez.
Nasıl fark etmez? 250'nin 100 lirasını kolonyaya alıyorsan düş 500'den 400 vereceğiz öyle mi?
Ya git başımdan, ne verirsen ver.
100 kayme üstünü verecek.
Bozuğum yok.
Ben bozdurup gelirim. Müsrifliğin lüzumu yok.
Derya, hidroliğin notlarını da alabilir miyiz?
Son derse ben de girmedim.
Aman ben buldum. Su borularının çapları veya yarı çaplarıyla ilgilenen varsa verebilirim.
Bence en çok seni ilgilendiriyor Cansu. Esprilerini denetleyebilmek için su borularına ihtiyacın var.
Rüya, Ayten, Cansu.
Aman Allah'ım, bizi tanıdı, ne yapacağız şimdi?
Gel gel. Müthiş bir haberim var. Profesör Eriş Hoca dünya çapında iki Amerikalı meslektaşını misafir edecekmiş.
Yatıya da kalacaklar mı?
Su borularının yarı çaplarını sana da yazdırayım mı Rüya?
Durun kızlar.
Adamlar üniversitemizde konferans vereceklermiş.
Lafın sonuna gel, katili merak ettim.
Aranızda entegre su borusu sistemi kursanız.
Eriş Hoca bir organizasyon komitesi oluşturuyor. Karşılamadan ağırlamaya kadar Amerikalı profesörlerle bu komite ilgilenecek. Anladınız mı?
Anladım. Katil uşak.
Eriş Hoca'nın ne kadar titiz olduğunu bilirsiniz.
Titiz mi? Yani ukala yazılıyor, titiz okunuyor.
Ya Eriş Hoca'ya haksızlık etmeyin. Belki biraz snobtur ama dalında en iyilerden biri.
Seni tuttuğu için o sana öyle geliyor.
Konunun bizimle ilgisini anlayana katilin uşak olduğunu söylerim.
Hoca komitede olmamı istedi. Ben de sizlere önerdim.
Ne?
<laughs> Sizler hakkında bir fikri yoktu ama ben referans verince kabul etti. Organizasyon komitesindesiniz. Sevinmediniz mi?
Sevindik de gösteremiyoruz.
Hadi yürüyün. Eriş Hoca ile hemen konuşmamız lazım. Bu mesleğimiz için çok büyük bir fırsat.
Armağan ben gelmesem fırsatçılığı hiç sevmem.
Hadi hadi hadi.
Ben de.
Hadi yürüyün. Ya hadi yürüyün.
Ya.
Çık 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 çık. Hadi hadi yürü çabuk.
Ya. Ya Armağan.
Yürüyün. Yürü.
Ya.
Ya.
Hadi.
İşin orasında yanılıyorsun ki hem de nasıl yanılıyorsun aslanım. Şehirli kız dediğin uzaylı değil ya.
He, değil ya.
Senin benim gibi ağzı var, burnu var. Acıkınca yemek yer, susayınca su içer. Nokta bitti. Bizden farkı neymiş ki ne?
He, bizden farkı neymiş ki ne?
Ya etmeyin tutmayın kardeşim ya. İkiniz de hayal kuruyorsunuz. Cansu bacıdan sana, Armağan bacıdan da sana hayır yok emmi oğlum.
Bana da o senin kuruntun gibi geliyor aslanım.
He, bana da öyle geliyor aslanım.
Sen şehirden korkuyorsun herhal.
Şehirden korkulur Yusuf Güdük. Taşından, toprağından, havasından, suyundan. Hatta kızından bile korkulur vallahi.
Ne korkacakmışım aslanım?
He, ne korkacakmışız aslanım?
He, şehir benden korksun. Sen okulda da böyleydin aslanım. Yeni sınıfa geçmeye görelim, alışana kadar aklın çıkardı. Lise birden ikiye atladım senin hatırlıyor musun? Korkudan kitapların uçlarını yemiştin de kağıt hamuru midene oturunca ne peklik çektiydik. Vay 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 çarını seveyim aslanım. Vay ana, vay kardeş, vay dayı, vay emmi, vay.
O ne be?
Vay serisinin değişik modelleri herhalde galiba sanırsam.
Gidek de şunları bir içeriden görek.
Dur Yusuf kardeş, bizim bu otolarla ne işimiz olur ki? Dikiz aynasını bile alamayız. Hem ters bir şey söylerler ederler. Ne lüzum var ya, hadi yürü.
Bakmak parayla değil ya, bakacağız. Korkmayın gelin hele.
Ya Yusuf, ya kardeşim bir dinle.
Selamun aleyküm, ben Yusuf Kütük.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba aslanım. Arkadaşlarla şöyle bir baktık da güzel mallar var senin dükkanda. Şimdi alıcı olduk diyelim. Şu nasıl bir şey mesela?
98, 3200 motor, yolcu ve sürücü hava yastıkları, otomatik vites, klima, 74 binde.
Fena değil ha? Benim kraliçem nasıl da kurulur koltuğa hemi? Camdan önünü görsün diye kuş tüyü yastık da yaptırma altına. Fiyatı ne bunun?
Dilerseniz ofisimde birer çay içip konuşalım.
Vallahi da canımız çay çektiydi. Sağ ol aslanım. Memleket nere senin?
İstanbul.
İçinden mi?